Residence yaşam keyfini Evviva ile keşfedin. Günde 10 liraya ev sahibi olun. Bulut İnşaat güvencesiyle 90 ay vade 0 faiz imkanıyla. Birazdan.
Sevgili izleyiciler, ATV Avrupa stüdyolarında Emlak Turu programında bugün sürprizlerin ardı arkası kesilmiyor. Ben 10 liramı hazırladım. Niye? Temel Bulut burada, Bulut İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı. Günde 10 liraya ev sahibi olacağız ama bir residence yaşam sahibi olacağız. Evviva Residence'dan bakalım nasıl evler alıyoruz. Ben 10-10, sevgili arkadaşlarım, 10'ar liramız var mı? Hazırlar mısınız? <laughs> Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
<laughs> Yani inanılmaz bir kampanya ve bu kampanyanın yanında da çok şık bir proje.
Siz nasılsınız?
Günde 10 liramızı ayırarak ben hemen böyle 10 lirayı veriyorum.
Evet.
<laughs> Gözünüzün önünde bir ev sahibi oluyorum sevgili izleyiciler. Temel Bulut'a teslim ettim günlük 10 liralıyı.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Bizim projemizde böyle bir kampanya yapma ihtiyacı duyduk.
Hı hı.
Ya da işte vatandaşımızı zorlamaya çalışıyoruz ev sahibi olsun diye.
Hı hı.
Böyle bir projede yer sahibi olsun diye. Bizim artı bir sürprizimiz daha var. Biz peşinatı da 3 ay vade yapıyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Peki peşinde zaten bir indirim söz konusu olacak mı izleyicilerimize?
Tabii peşinde mutlaka zaten %15'e indirim yapıyoruz.
Hı hı. İndiriminiz var. Hı hı.
Onun dışında sağlık çalışanlarına, öğretmenlere %5 daha indirim yapıyoruz.
Hı hı. Oh oh oh. Oh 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 sevgili izleyiciler, şimdi hangi biriyle başlayacağım? Günde 10 lira taksitte ekranda gördüğünüz rüya başladı. Evviva Residence'da, Esenyurt'un merkezinde muhteşem bir projede dairemiz olacak. Temel Bey diyor ki kamu çalışanlarına %5 mi?
%5 evet.
%5. Nakit indirimleriniz %15. Kamu çalışanlarına %5. Bir de nakit almak isteyenlere 3 ayda vade yapıyoruz diyor. Peşin indirimlerinde de 3 ay vade söz konusu. Bu bir de hani kaç ay vade diye korka korka sorayım. Çok güçlü gelmiş durumdasınız.
Estağfurullah. Şimdi Peşinatı, yani %15 peşinatı da 3 ay vade yapabiliyoruz.
Hı hı. Öyle mi?
Evet, %25 peşinatı da verecek olanlara yine 3 ay vade yapabiliyoruz.
Aa, süper. Hı hı. 3 ay vade yapacağız. Böylece cebimizi acıtmadan peşinatı da sağlamış oluyorsunuz.
Şunu yapmaya çalışıyoruz. Gelsin herkes mutlaka bir yer alsın. Bugün parası olmayıp 2 ay sonra, 3 ay sonra tedarik edebilecek olan kişi de yerini ayırsın istiyoruz.
Evet. Hı hı. Sevgili izleyiciler, gerçekten Temel Bey büyük sürprizlerle geldi. Günde 10 lira taksitle diye bomba gibi bir kampanya yaptı. Esenyurt'un merkezinde bir residence yaşam ayrıcalığı yaşayacağız. Projenin niteliklerine geçmek istiyorum ama önce lokasyonunu konuşalım.
Bizim projemizde 7 bloktan oluşuyor. 7 ana bloktan. Aslında her blok kendi içerisinde 4 blok. Projemizin içerisinde iç avlu dediğimiz 2 tane iç avlu var. Bu iç avlular bir tanesi 11.000 metrekare.
Hı hı.
Tek alan 11.000 mi?
Kaç bin daire var burada şu anda şeyde?
Toplamda 2000 küsür daire.
2000 ailemiz şok fiyatlarla ev sahibi olmaya başladılar bile demek istiyorum.
Evet. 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 Günde 10 TL 224 dairemiz vardı. Bunun yaklaşık 100 tanesi şu an gitti.
Hı hı hı.
120 küsür tane kaldı.
124 tane aile onar liranızı günde hazırlayın. Emlak Turu izleyicilerime ben sizlere güveniyorum. İnanılmaz bir yatırımdan bahsediyoruz. Temel Bey ve ekibi şu anda şu dakika itibariyle Emlak Turu izleyicilerine ev satmaya başlıyorlar bile. Günde 10 lira, 10 lira ayda 300 lira yapar. Şok fiyatlarla kaç ay vade?
90 ay vade.
90 ay vade.
Evet.
Sevgili izleyiciler, ben artık niye kavga edemiyorum? 90 ay vade ve günde 10 lira diyen bir yönetim kurulu başkanı ben daha ne diyebilirim yayında? Hemen koşa koşa gidip evlerimizi almamız gerekiyor. Ben bir taneyi aldım. Kameraman arkadaşlarım 10 lira bulamıyorlar bana. İkinci ev mi alacağım ben?
<laughs>
Hazır mısınız? <laughs> Hepsi aldılar. Bütün ekip şu anda ev aldı canlı yayında.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Müge Hanım beni ikaz etti. Dedi ki biz peşinatta da yani %15 ya da %20 peşinatta da 3 ay vade yapabiliyoruz.
Hı hı.
Artı tamamını peşin alana da 3 ay vade yap.
Şöyle mi söyleyeyim? Yani %20 peşinat 90 ay vade diye yola çıktık.
Evet.
Ve burada da %20 peşinatı da hemen istemiyorsunuz, 3 ayda istiyorsunuz.
Hayır, 3 ayda istiyoruz.
Ev alıyoruz <laughs> sevgili izleyiciler.
Yani hiçbir yerleri kalmadı.
Hiçbir kaçacak, göçecek almıyorum. Hiç böyle bir şey yok.
<laughs>
Temel Bulut bütün kapılarımızı böyle kapattı. Hepimizi ev sahibi yaptı çok şükür.
İnşallah, inşallah, İnşallah.
İnşallah çok nitelikli bir proje olduğunu da düşünüyoruz. Benim de sizinle çektiğim görüntülerde arsanızı gördüm ve çok doğru bir noktada olduğunuzu düşünüyorum.
Arsamızın yeri çok güzel.
Hı hı.
E5'e yürüme mesafesinde.
Hı hı.
Deniz gören, Beylikdüzü ve Esenyurt manzaralı.
Hı hı.
Esenyurt zaten Türkiye'nin çok anormal gelişen, anormal güzel, fevkalade, aynen öyle, aynen öyle.
Ben zaten Esenciles diyorum aylardır biliyorsunuz. Muhteşem bir yaşam bölgesi oldu Esenyurt.
Kesinlikle, kesinlikle 1-2 yıl içerisinde Esenyurt böyle bir bölge olacak.
Hı hı.
Onun için de ya herkesin oraya bir yatırım şeyinde zaten arzusunda.
Ama zaten Temel Beyciğim o kadar nitelikli projeler yapıyorsunuz ki bu paralara ve böyle sosyal konforlu daire sahibi olmamak mümkün değil.
Evet. Evet. Evet.
Avrupa'dan izliyorlar şu anda, Almanya'dan, Amerika'dan, Hollanda'dan, Türkiye'den doğuya varan, Akdeniz'e varan sevgili izleyicilerimiz, yatırımcılarımız Esenyurt'u çok iyi tanıdılar.
Gerçekten çok iyi tanıdılar.
Hı hı.
Biz de daha sizlerin sayesinde de tanıtmaya çalışıyoruz. Bölgemizde bizim çok güzel binalar oluyor.
Hı hı.
Biz de yapıyoruz. Diğer arkadaşlar da yapıyorlar. Çok güzel binalar oluyor.
Peki Evviva Residence'da bizi nasıl bir yaşam bekliyor? Ekranda hem satış ofisinizi hem de projenin güzelliklerini görüyoruz. Acele ediyorum, izleyicilerimiz ev alsınlar istiyorum. Ben 10 liraya aldım, 10 lirada kameraman arkadaşım verince 2 daire alacağım çünkü.
Hayırlı olsun. Valla projeyi anlatmak yani gerçekten bayağı bir zor oluyor benim için.
Evet yani hani.
Niçin zor oluyor? Biz bu projeyi, bu detayları hazırlamak bize yaklaşık bir 5-6 ay bir zamanımızı aldı.
Hı hı. Hı hı.
Yaklaşık 54 tane madde var. 54 ayrı şey var.
Hı hı.
Ama Residence'da yok yok. Her şey var.
Evet, yok yok, ben size biraz yardımcı olmaya başlayayım. Çok haklısınız, say say bitmeyecek.
Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, Evviva Residence'da bir residence daire ayrıcalığını yaşayacağız. Muhteşem konforlar bizi bekliyor ve Temel Bey diyor ki Duygucuğum 90 aya varan vadeler yapıyorum. %20 peşinat istiyoruz. %20 peşinatı da 3 ayda ödüyorsunuz.
Evet.
Ve de günde 10 lira taksitle ev sahibi oluyorsunuz. Daha ne yapsın bilemedim. O kadar şık bir proje ki ekranda maketin de genellerini görüyoruz. Animasyon çalışmalarında da resepsiyon, yüzme havuzu, sosyal tesisler, sauna, soyunma odaları, fitness center, kafeterya sayabilecek miyim hepsini?
<laughs> Ya gerçekten saymak bu programa sığmıyor.
<laughs> Yetmeyecek sanıyorum.
<laughs> Ama inşallah programlarda her seferinde bir şeyleri anlatmaya çalışacağız.
Çok güzel bir residence dairede ama siz çok uzun yıllardır inşaatçısınız. Binanın sağlamlığı, güvenilirliği, projenin niteliği en iyi siz bilirsiniz. Proje sahibi olarak, yönetim kurulu başkanı olarak izleyicilerimizin içleri müsteri olsun. Çok uzun yıllardır inşaatlar yaptığınızı öğrendik çünkü. Bu bizler için çok önemli bir done.
Mutlaka. Şimdi başkanımın da söylediği gibi bölgede başkanım da zaten o konuda hiç mi hiç taviz vermiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bizde fore kazıklar var. Yani yukarıya 25 metre ise aşağıya 26 metre kazık aşağıya iniyor.
Yani bu ne demek? Hani izleyicilerimize biraz daha anlatalım detayı.
Bu fore kazık dediğimiz zemini tamamen ayrı çalıştırıyor. Üst binanın ayrı çalışmasını sağlıyor. Deprem esnasında bina gidip gelebiliyor ama toprakla beraber gitmediği için kırılma esnası olmuyor.
Hı hı.
Yani halk arasında 9,5 şiddetinde depreme, 9,5 şiddetinde depreme dayanıklı projelerimiz.
Yani kaç şiddetinde depreme bile dayanıklı olduğumuz 9,5. Hı hı. Hı hı.
Tabii ki bu imalat mutlaka 9 şiddetinde, ben her zaman müşterime onu söylüyorum.
Hı hı. Allah korusun, elbette yaşamak istemiyoruz ama
Allah korusun. Ama 9'un üstündeki depremler zaten yani dünyanın çok az yerlerinde oluyor. Depremle alakalı en ufak bir şey, kaygı hiç kimsenin olmasın.
kaygılarımız olmayacak. Hı hı.
Çünkü başkanımız zaten o konuda son derece hassas.
Hı hı.
Artı denetim firmaları var.
Hı hı.
Yani bizleri denetliyorlar.
Hı hı.
Artı ister istemez bizler de bilinçlendik artık. Yani bir deprem gördük çok yakın bir zamanda.
Allah korusun tabii, haklısınız.
11 yıl önce bir deprem gördük. Artık tabii çok canımız yandı.
Canımız yandı her şeyden önce tabii. Hı hı.
Çok insanlarımız gitti. Onun için deprem konusunda yani Esenyurt bölgesinde asla ve asla hiç kimsenin en ufak bir tereddütü olmasın.
Hı hı. İçimiz son derece müsterih. Hı hı. Temel Bey, yarısı değil tamamı yeşil demişiz.
Evet.
Evviva Residence'da yemyeşil, inanılmaz güzel sosyal alanların olduğu, konforun olduğu, yeşil alanların olduğu bir projede daire sahibi olacağız. Zaten 3 tane seçenek sundunuz, ben sustum, evleri aldım.
<laughs> Sağ olun.
<laughs> Yani.